Adliye yakınında bulunan bu mekana enflasyon uğramıyor. Ayakkabıların 100, optik gözlüklerin 150, valizlerin 500, bebek arabaları ise 1000 TL'den satılıyor. Tablet, telefon, küçük ev aletlerine varana kadar elektronik ürünlerin de satışına başlanıldı.
Ben ACK Gümrük Hizmetleri Genel Müdürü Mehmet Ali Dursun. Biz burada Ticaret Bakanlığı'nın sunmuş olduğu e-ihale sistemi üzerinden ihaleler satın alıyoruz. Gümrükte kalan, unutulan ya da havaalanında unutulan malzemelerinin satışını yapıyoruz. Ürün çeşitliliği sağlıyoruz. Elbiselerimiz, pantolonlarımız, gözlüklerimiz, saatlerimiz, küçük ev aletlerimiz, tekstil ürünlerimiz, her şeyimiz mevcuttur. Bunların unutulan ürünlerin ikinci el olarak satışı olanları da var. Sıfır olarak ihraç fazlası ürünlerimiz de mevcut. Her şeyimiz mevcuttur yani. Biz öncelikle e-ticaret üzerinden internet satışında yapıyorduk bu işi. Sonra halka açmayı düşündük. Mağazamızı açtık. Satışlarımız güzel gitti. İlgi yoğundu. Böyle bir eksiği de biz tamamlamak istedik. Herkes genel olarak memnun olduğunu ve fiyatların çok uygun olduğunu söylüyorlar. Biz de elimizden geldiği kadar kar marjını düşük tutup bütün halkımıza destek sağlamaya çalışıyoruz. Cemil Çiçek Caddesi üzerindeyiz. Adliyenin hemen yan tarafındayız. Karatay Bilim Merkezi'nin yan tarafında Karatay Plaza'dayız.